I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok çılgın bir o kadar da fantastik bir video ile karşınızdayım. Miya oynuyorum. Ee, yorumlarda çok fazla ilham ile A D C oynamam isteniyordu. Normalde ilham benim tercihim değil. Karşıma gelen ilhamlı nişancıları çok rahat yenebiliyorum. Takımıma gelen ilhamlı nişancılardan yüzüm gülmüyor. Şimdi ilham siperi güzel olabilir, güzel olabilir ama her rakibe gitmez arkadaşlar. Ya bak, yanıldığınız bir nokta var. Spell'i iyi görüyorsunuz ama her maça gideceğini düşünüyorsunuz. Olmaz. Her maça gitmez. Mesela ben bu maça ilham aldım. Normalde bana böyle ne gücü kullanırsan kullan, ne yaparsan yap bana ilham aldıramazsın şu maça. Çoğu maçı da almam. Johnson'ı var, Guinevere'si var, Kaguru'su var. Yani beni kesebilecek çok şampiyon var şu an. Çok cılız bir durumdayım ilham ile. Bayağı da bir öleceğim gibi duruyor bu maç. Ama ölmelerim falan dert değil. Herkes görsün. Şimdi bakalım taşımaya çalışacağız. Miya sevdiğim bir şampiyon.
No matter where we are, Christmas.
Eskiden maçları Miya ile taşırdım ben. Şimdi hocam oraya bir yürüyelim.
Would you like a gingerbread?
Bak oradan bize bir ekmek çıkar.
I see reindeer dancing in the snow.
Aga be, çekseydi var ya. Direkt gelecektim, kesecektim onu. Öne geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hanabi, Irithel, Moskov, Miya bunlar hep late çarıdır.
The sound of falling snow.
Öyle de fazla hasar atamazsınız bu çarlarla. Yani gidip de adamlara su tabancası şeyi yapamam. O yüzden öne geçmeyi bekleyeceğiz. Phantom'la mı başlasam bilmiyorum. Phantom'la başlayayım.
Snowflakes.
Niye diye soracak olursanız ilhamımız var. Normalde fırtınayla başlayabilirdim. Saldırı hızımız zaten gayet yerinde olacak. Bu Legolas'ta kim olduğunu göstereceğim birazdan. Burada patron benim kardeşim. Okçu sen değilsin, benim. Şimdi ben mesela fight çıkacak ya. Böyle fight'a gideceğim, yavaştan sürüneceğim yılan gibi böyle. Kamufle olacağım. Ondan sonra ultiyi basıp arkalarına bir yerleşeceğim. İlhamı bir basacağım. Çat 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 böyle üç kill, dört kill, beş kill böyle kafalarına vuracağız.
Peace after this battle.
Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, benim elimde ne olursa olsun ben lane'de sabit kalamam. Birazdan gezmeye başlarım seyyar satıcı gibi yine.
I wonder what gifts I will receive this year.
Baitlenirse buna.
Christmas surprises!
Ya al işte ya. Güzel. En azından kestim onu. Adamı görüyorsun değil mi? Sanki tetikte bekliyor böyle. Şurada bekleyeyim, belki buradadır. Yani bak biliyorum. Ben malımı iyi bilir hocam. İyi bilirim. Tam adamla trade'e girdim gördün. Bak işte bak bak bak.
Decorate the Christmas tree with our trophies.
Bak tırtıla bak, tırtıla bak. Tamam hocam sen bana fokusla. Fokusla, ben bunun acısını bir şekilde çıkarırım. Aslında base atmayayım, ultim geldi.
Snowflakes are a gift from the moon goddess.
Bir şekilde ayakta kalırız herhalde. Gank almazsam buraya. Oğlum korkuyorum, bana gelecek ya. Bak geliyor geliyor, vallahi geliyor ya.
The gingerbread?
Oğlum bu çocuk sapık he. Şu altın arabası kaçmasaydı çok iyi olacaktı. Bu arada Irithel nerelerde hiç bilmiyorum. Tam çıktı şimdi ortaya. Araba çarptı, güzel.
Where's my sleigh?
Birazcık daha rahatım şu an. İçime su serpildi.
We will have a grand feast after this battle.
Arabanın şartelleri yanık kardeşim, ben size söyleyeyim.
I wonder what gift I will receive this year.
Bak bu arabanın şartelleri yanık. Bu çocuk deli. Bu çocuk zır deli hem de. Çok iyisin lan sen. Sen var ya. Sen var ya adamın dibisin, dibi dibi. Böyle sadece yalnız adamla kalmıyorsun.
The sound of falling snow is so soothing. Snowflakes are a gift from the moon goddess.
Ne yapıyorsun tırtıl?
Christmas surprise!
Gel anam. Oyna ona, oyna ona. Kıtlarım onu. Hadi bakayım yat aşağı. Neyim ben böyle ya? Makine miyim ya? Ne?
No matter where we are, it's Christmas.
Anam anam geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Bak çekersen. Beyitliyor galiba. Vallahi beyitliyormuş gibi hissettim. Bak gidiyorum ben.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Tamam, sıkıntı yok. Jingle bell, jingle bell, jingle down, ring, ring, ring. İşte bunlarla gel bana ya. dört sıfır başladım oyuna ya. Baba Mia ya. Eski Mia'lardan kim kalmış? Ben kalmışım. Şurada mı hala o?
I wonder what gift I will receive this year.
Sağdan Irithel geldi.
Would you like a gingerbread?
Kanka bu beni aşar ya şu an. Arkadan arabayla çarpabilirler. Nişancı hamlemden dolayı şu an güzel bir can çalıyoruz. Şurada Kagura olma riski çok yüksek. Buralardalarmış. Canım az ya. Yo yo gidemeyiz oraya şu an.
Enjoy the snow and the moonlight.
Gider miyiz? Gideriz. Tamam üste gitmişler. Minyon tutarsan yeterli benim için.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ne almış? İrtel fırtına almış. İlk yumruğu ben atarsam kazanırım ama araba çarpabilir. Direkt böyle ilham ve ulti basarak savunamaz mıyız kendimize?
Where is my sled? Christmas surprises.
Ama ultisiyle kaçtı. Ya hocam gene bana geliyor ya. Oğlum bir sal şurayı ya.
Trophies.
Sıkıldım.
Enjoy the snow and the moonlight.
Bunaldım. Bana gelip duruyor, ayar oluyorum. Keseceğim aslında İritel'i kovalasam. Nişancı amblemim var ya, slow vereceğim ona. Birazcık ileri gitse bile yakalarım. Ama araba çarpacak diye korkuyorum, gidemiyorum.
I see reindeer dancing in the snow.
Yat aşağı. Ben aslında bir tane şundan alayım ya. Şundan alayım, kenarda kalsın. Aha beleşkil. Farmım fazlasıyla iyi. Bir de red alsaydım çok iyi olacaktı.
The sound of falling snow is so soothing.
Aslında tank benimle oynasa var ya neler yaparım bu maç.
Enjoy the snow and
Bak bu maç ocak söndürürüm.
I see reindeers dancing in the snow.
Şuna şuradan dolanıp gerçi midi açmaya çalışacaklar.
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Çok iyi vurdum oraya.
Christmas surprises.
Gelemiyorum ama. Çok toplular. Çarpacak buraya araba. Şöyle kıyıda köşede beklersem.
We will have a grand feast after
Ama belliydi baboş. Allah akıl vermiş herkese. Ben kullanıyorum, sen niye kullanmıyorsun? Belliydi yani. Yo ne sur oğlum, ben taşıyacağım maçı, öndeyim bu kadar.
Where is my sleigh? Christmas surprises. Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
Şimdi buraya gelseler ölmeyi göze alacağım. Bu kuleyi tutmam lazım. Kule son kale gibi şu an.
And the moonlight.
Aslında zırh delme falan alasım vardı. F R benimle oynar mısın? Farmım iyi. Çok iyi farmım var bence. Şu an takımın durumuna göre beş sıfır oynuyorum. Ama kanki önden önden giderseniz öyle. Hoş değil hocam ya. Çok iyi. Bende şu an var ya deli hasar var. O kırılgan pikleri var ya, eritirim ya.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Christmas surprises.
Çok iyi vurdum oraya. Tamamlayın orayı, tamamlayın. Bir şeyler yapın ya. dört geliyor o zaman, çıkın. Çıkın çıkın. Çok iyi vurdum oğlum. Mahvettim orayı. Lan geri gel, bir şemsiye öleceksin. Ha iyi bari ölmedi. O ne oldu şimdi burada? İyi kazandık orayı. Nice. Zırt delme alayım bir de. Şurada var ya katliam çıkarttım adamlara. Çok iyi hasar attım. İlhamla birlikte çatır çatır. Ama dayanamadı çar daha fazla. Bence bu maç bir Athena gider. Alacağım mecbur.
I see reindeer dancing in the snow. Christmas surprises.
Çok güzel. Şu an çok iyi hasarım var. Çok tatlı vuruyorum.
I wonder what gifts I will receive this year.
Bir de red salabilirler. Şu sur vermeyin artık be baboş.
Enjoy the snow and the Moonlight. No matter where we are, Christmas is Christmas.
Nice. Buraya gelseniz de Balmond gelir buraya. Neyse kaçalım.
We will have a grand feast after this battle. Christmas surprises!
Çok iyi vuruyorum, yakala onu.
Where is my sleigh?
Kestin onu, tamam. Kesersin daha. Oğlum var ya mahvediyorum he. Fişek hasarım var. Oo. Oy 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 vur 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 vur.
Snowflakes are a gift from the
Yakala onu, yakala onu. Slow vereceğim ona ben yakalarsam.
Initiate retreat. Christmas surprises!
Aga be, aga be.
I'm gonna miss
Ah bir orada bir şeylerim olsaydı. Bir şeyler bir şeyler lazımdı orada. Orada eksik kaldı bir şeyler.
Our turret has been destroyed.
İşte mesela orada benim fiskem olsaydı ben çat diye oraya fiskeyle kaçıverirdim. Oradan iletili keserdim. Guniye sekerdim. Böyle böyle hareketler yapardım bence. Bro güzelsin, kes onu. Hadi Link. Hı, şöyle. Infoyu verdim takıma.
the Christmas tree with our trophies. The sound of falling snow is so soothing. Would you like a ginger Christmas surprises?
Çok güzel. Nice hocam. Kim aldı? Biz aldık galiba. Öyle ahalay bilis millet lord bir şeyler dediler. Öyle gaca öyle bir şeyler dedi.
Grand feast.
Biz aldık herhalde ya. Vallahi biz aldık ya. Kim aldı oğlum? Aha mallar diyor. Kesin takıma diyor biz almışızdır. Kanki çık da ben taşıyorum maçı. Bana bunu salman lazım ama. Ama kankam yani. Hakkım da o benim, neyse. Ben geliyor ki. Aha öldü ki. Sattı ki. Satış ki. Yat aşağı ki.
All
Dürünük.
good game.
Dünyanın en iyi miyası mıyım? Neyim ben ya? Bu, bu ne ya?
I see reindeer
Baba maçı çeviriyor ya. Eviriyor çeviriyor.
Christmas surprises.
Kanka keser bak. Alo. Oğlum.
Fell.
Güçlü şu an. Baş edemem onunla kaynağım yokken. Diyorum ki beni koru ya. Beni koru. Beni koru.
Hala anlamadı ya. Bak taşı taşıyorum maçı ya. Aralarına girsem bir vursam böyle çat diye üç kişi keseceğim. Hala beni korumuyor. Benim zaten bütün Miya videolarım böyle uzuyor. Çünkü beni korumuyorlar. Şu Franco bende olacaktı şimdi var ya, ocak söndürücü.
Enjoy the snow and the moonlight.
Arkadaşlar B planına geçelim mi? Ne diyorsunuz? Biliyorsunuz backdoor çok iyi yaptığım şey. Herkes fight'tayken gidip alttan bitirebilirim. Bunlar hep bir seçenek. Şurayı da alayım da bir.
Snowflakes are a gift from the moon goddess.
En son ayakkabıyı satıp fırtına alırım. Ya bu Link çok kötü oynuyor ya. Oğlum niye bu kadar kötüsün ya? Az sabret de ha. Sinirlendim.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Okay. No matter where we are, Christmas is Christmas.
Güzel ölür o, ölür o, ölür o. Sen bir yat aşağı. Şu üstü itebilirim. Irithel geliyor ama o bana yetişene kadar ben burayı yararım ya. İyi ki almışım Athena'yı. Bak şu an etkisini o kadar iyi gördük ki. Athena'yı almasaydım şu an beni haşamat etmişti. Ya geri atmıyorum, saldırı atıyorum, geri atma işte. Hadi.
Would you like a gingerbread?
Alalım şunu. Kanka iki A D C'yiz, bunu keseriz ya rahat rahat.
Christmas surprises.
Gözünü seveyim, al onu. Güzel. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık hocam geri, geri çık, geri geri. Geri gel, geri gel. O da ölmedi. Arkamdan Irithel saldırdı. Gel geri, gel geri, zorlama. Aldık. Aldık Lord'u. Onu bari başardı en azından. Ben arkada Balmond'u tuttum. Ya nişancıyla Balmond'u zonluyorum ya. Tank yapacak bunu. Ben nişancıyla Balmond'un çalmasını engelliyorum. Nişancıyı stunlıyorum yayla. Hadi adamsın. Bu kadar basit işte ya. Bunları yap böyle işte. Ne var yani bunlarda? Geri.
Let's decorate the Christmas tree with our trophies.
Siz büyük satmak. Ama gelirsem intikamınızı almak ben.
Şuraya yılanlasam. Allah'ım bana güç ver.
Christmas surprises.
Allah'ım bana güç ver. Allah'ım güç ver bana. Yok ettim orayı, yok ettim orayı. Orayı var ya mahvettim, mahvettim. Tanktan beter pozisyon çıkarttım orada. Orada böyle içinden geçtim hepsinin. Oh. Neyim ben böyle ya?
Your team.
Adamların arkasından girdim. W ile üçünü de stunlayıp.
Christmas surprises.
Gel buraya, gel gel. Yat aşağı. Hadi bakayım. Kapak sesi geliyor mu oraya? Böyle geliyor mu o kapak sesi? Nasıl hırslandıysam. Baba taşıyor ya. Taşıyor taşıyor. M V P ver bana. Ver onu. Lan ver işte. Ver yani. Bu kimi ne yaptı? Benim kadar işkence çekti mi? Sırtladı mı maçı? Sırtlamadı. Ama neyse. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Ling'in eline koluna sağlık değil. Neyse onda sağlık olsun. Güzel maçtı arkadaşlar. İlhamlı oynadık. Gene kazandık. Mantıklı oynadık. Kazandık. Çok da diyecek bir şey yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.